Öyle milletin elinden tutmakla, şov yapmakla bu işler olmuyor. Biz Bilecik valisi neden bugüne kadar hep valiliğe saygı duyduk? Çünkü 1937 yılına kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanları valilerdi. O yüzden valilik makamı bizim için çok önemli, çok hassas. Biz bu kültürle yetiştik. Biz bu kültürle büyüdük. Bütün Cumhuriyet Halk Partileri valilerine karşı son derece saygılıydı. Ve biz de bu saygıyı yerine getirmek istedik. Dedik ki Bilecik valisi diğer illerin valileri gibi değil herhalde. Biraz bize karşı sıcak gibi algıladı. Ama maalesef hiç de öyle değil. Hiç de öyle değil. Türkiye'nin birinci partisini yok sayacak kadar ileri gidebiliyor. Biz Türkiye'nin birinci partisiyiz. Bundan da onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Onun için bundan sonra bıçak kınından çıkmıştır. Ne gerekiyorsa yapılacaktır. AKP de bunu böyle bilsin. Bundan sonra her türlü çamaşırlar serilecektir. Bilginiz olsun.